Arkadaşlar, evet, neden yeni gün durduğuma bakmayın. Friday Night Funkin' ama Rus E. Hemen size göstereyim, tabii ki de Harder'de oynuyorum. Harder diye bir mod biliyorsunuz. Ama bunda var. Dün. Çok güzel. Bu arada bu yeşilli benim. Yeşilli olan benim. Hatta göstermek için şöyle tutayım. Bakın. Çok iyi ilerliyordum. Ama çok kötü gitti. İyi ilerliyordum ama gitti.
Benim odama girme. Ay bomba çıkar.
Ünlemleri bastım bastım. Ünlemleri basmak gerek bu arada. Bu arada Baba Piro gözlüğümü takıyorum hemen şöyle. Gözlük şöyle. Bu rengi gösteriyor ama isterseniz size takayım. Takalım size. Allah, bir dakika dur, takmayı biliyorum. Oldu mu? Oldu. Tamam arkadaşlar, size gözlüğü taktım. Bakalım, kameraya taktım gözlüğümü.
Teyzenin ışığını söndürür müsün?
Tabii siz gözlükle göremiyorsunuz. O yüzden ben sizin için şöyle alayım gözlüğü.
Bu dediğim her şeyi yanlış anlıyorsun ya.
Bu arada oyunu tarıyorsunuz bakın.
Aşık oldum seni çekiyor.
Tarayacağım.
Evet. Çünkü ben sınavdan 100 aldım.
Bugün sınav yaptım.
Yeni yeni.
He? 14 yanlışım vardı en son.
Sınavlar açıklanmış.
14
14 yanlıştan 110.
Gözlüğü takmayacağım.
Sınavlar açıklanmış. Mina sınava girmedi görünüyor kağıdı vermediği için.
Hayır anne, o diğer sınav.
Oğlum ben ne yaptım?
Anne, o başka bir sınav. Bilmediği sınavla ilgili konuşma aldım.
Az önce iki tane çocuk motorun başındaydı.
Gözlüğümü bir kutusuna koyalım. Kutu bu. Merak edersiniz diye gösterdim nedense.
Mina gel.
Teyze.
Ben sana bir şey. Benle bir anlaşma yap.
Neymiş o?
Bir bakalım ben sana.
Bir saniye. Kekstra gömdüm. Kekstra gömdüm. Kekstra'yı gömdüm.
Abi sonra ben yapam mı?
Yok bu zor. Bak izle izle tarayacağım birazdan. Tarayacağım ben bir iki dakika sonra. Bak bu kısım, bak bunun şarkısı bitsin ben tarıyorum, izle. Oğlum dur başa.
Sonra ben.
Ah. İki tuş. WASDR.
Abi yendin.
W bak WASDR artı ok işaretleri kullanıyorum.
Sen
Ne? Oğlum bir dakika, ünlemleri göstermedi. Şike var. Şike var.
Şimdi sonra ben yapacağım.
Bu arada fark ettiniz mi? Oyunda F5 yok.
Hangisi bu? Sen yeşil misin?
Evet. Tekte aldık.
Geçmiş olsun.
Alikan yeni video atmış.
Ne yaptı?
Bilmiyorum, bakamıyorum.
Ali Kaan'a buradan selamlar. Arkadaşlar, ben de ziyaretçiyim. Yani kardeş kanalı zaten adı üstünde Mina.
Eymen.
Yani abim kanal açacak. Onun adı Eymen olacak. Yani Hasan Eymen olacak. Sadece Eymen bulunmuyor biliyorsun Eymen.
Puanlarımı arttırmam gerek. Ah, heyecanlı bir yere kadar gitmiştim. Buraya şimdi neden gidemiyorum?
Şimdi
Dur böyle. Devre arası diyecektim. Kardeşim bir şey diyecekmiş, o yüzden devre arasından çıktım.
Arkadaşlar şimdi abim yani ama o da kanal açacak. O da Hasan Eymen olacak. Benimki de Hazel Mina zaten Hasan Hazel çok benzer adlar, anlamışsınızdır. Bu kanalın adında ikimizin şeyi olsun dedik. Hazel Mina.
Tamam. Video ilerliyor, video ilerliyor.
Mina, Eymen. Şimdi biz böyle ortak bir kanal açtık. Bu yüzden abimin açacağı kanalda da o Hasan Eymen olacak. O yüzden bazıları abimin adını karıştı. Bak.
Tamam.
Devre arası.
Evet, devre. Burada başlatasım geldi. Kaldığım yerden başlatmadım, burada başlatasım geldi.
Seni beni seviyorum.
Hay, bastım bastım bak, bastım bastım. Bu videoyu burada bitireceğim. Ben bu oyuna çalışıp geleceğim.